Decathlon'dan Ulaş'la birlikteyiz. Ulaş, çok kritik bir maç. Ee, sen de bugün futbola <laughs> odaklandın sadece. Ee, güzel bir maç, güzel bir galibiyet aldınız. Aslında ben sizin çok fazla hani finale kadar vesaire gidebileceğinize inanmıyorum. Ama bugünkü maçta rakibinizde eksik oyuncular da vardı hiç şüphesiz ama sanki istediğinizi yaptınız, yani istediğiniz zaman oyunu yönlendirdiniz, istediğinizde gol bulabildiniz. Nasıl değerlendiriyorsun hem maçı hem bundan sonraki süreci?
Ee, şöyle ki aslında elimizdeki maçı bir ara veriyorduk. Yani çok kolay iki sıfır. Sonra bir rehavet oldu. Geldi. Sonra tekrar kendimiz, yani dediğiniz gibi aslında istediğimiz tempoyu çıkarabiliyorduk istediğimiz zamanda. Final yolu için daha konuşmak erken ama hani bir tabloya da baktık maça çıkmadan önce, öyle diyeyim, o azimle hani daha nasıl olur, bizim için daha rahat olur. Rakipteki eksiği biliyoruz, on numaraları. Hani onun bizim için bir noktada avantaj sağladığı da hani aşikar, onu reddedemeyiz. Bugün kendi adıma ben kötüydüm. Hani onu kabul ediyorum. Ee, kaptan her zaman gibi yani elini taşın altına koydu. Manu keza aynı şekilde. Tüm takım arkadaşlarım ayrı ayrı ama bundan sonrasına bakacağız ama ya iyi görüyorum ben takımı. Geçen senelerdeki takımlarımıza göre daha iyi bir DECATHLON takımı görüyorum ben. O yüzden inanıyorum.
Teşekkürler, kolaylıklar. Eyvallah.